Yerini aldı ki e, önemli anları yaşıyoruz.
Maç için.
Evet, zorlu bir süreçten geçiyoruz ama o zorlu süreç geçilecek ve inşallah başarıyla atlatılacak. En kısa zamanda kimin ne emeli varsa bu topraklar üzerinde bu birlik beraberlik havası zaten onları da korkutuyor. Emin olunuz, önemli olan bizim korkmamamız, bizim yılmamamız, bizim maçlara gitmemiz, çıkıp gezip dolaşabilmemiz, aynı zamanda alışverişimizi yapmamız, günlük hayatımızı aksatmamamız. Çünkü bunları yapanlar zaten bizi normalimizden ayırt etmek istiyorlar.
Ben
Onlara en büyük ceza da bu.
önüne alayım
İşte her bir futbolcunun hemen yanında onlara eşlik eden minik polisler, minik zabıtalar, minik jandarmalar, minik askerler var. Çok da tatlılar. Onları görmek çok çok güzel. Zaten her yer çocuklarla çok daha güzel oluyor. Tabii ki yeşil sahada. Aynen öyle. Şimdi e, bir fotoğraf çekiliyor. Berat Albayrak da artık aşağıda, Göksel, Gümüş, Göksel Gümüşdağ'ı da gördüm.
Ne Teröre karşı bütün takımların e, takımdaki futbolcular bir araya gelip maç yapacak.
E, ön taraf şu an itibariyle eğiliyor ki karaya sığabilsinler.
Ha ben şimdi izleyeceğiz onu. Ben canlı Özgürlüğünü çekiyor.
Bakanlar da evet, bu arada bütün bakanlar da hemen hemen protokoldekiler görebildiğim kadarıyla artık yeşil sahadalar ve fotoğraf çekimi de gerçekleşiyor. Bir yandan da işte futbolcular da yerlerini almış durumdalar.
Burada da maç.
Başkanı Erdoğan, bakanlar, Futbol Federasyonu'nun üyeleri, bir yandan da futbolcular ve tabii ki bu maç, evet, önce tekmillerini veriyorlar.
Ya.
Sonrasında da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la selamlaşıyorlar. Orada koruma müdürüyle de bir sohbet gerçekleştirdi. Belli ki bir istek var Cumhurbaşkanı'ndan ve işte sanırım şu anda bir fotoğraf daha çekilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan
Yapamadım.
anladığım kadarıyla katılımcıları oradan biraz kenara aldırdı ki orada bulunan en başından beri e, hazır olda bekleyen çevik kuvvet polisleriyle de bu fotoğrafı, bu kareyi sığdırabilsinler ve şu an itibariyle de evet, dışarıdan gelenler de o fotoğraf karesine giriyorlar.
Bunu böyle böyle sardım.
Önemli anlar, bir yandan düzenleme yapılıyor, arkada e, görünmeyenler de ön plana getirildi. Tam da yeşil sahalara yakışan e, o görüntü, o fotoğrafta şu anda çekiliyor. Beşiktaş'ta o hain saldırının gerçekleştirildiği o günden beri de hiç boş kalmayan ve işte o yirmi yirmi beş yaşındaki masum canlara kıyanların bulunduğu yerde.
Tam da böyle.
Ama işte en önemlisi bir ara birlikteyiz ve yolumuzda olmaya devam edeceğiz. Yerli yıldızlar karması ve yabancı yıldızlar karması olarak da ikiye ayrıldı takımlar. Zaten biraz önce e, anlatmıştı arkadaşımız stadyumdan Emre Kaplan ama e, tam olarak da duyuralım, hakemleri de Cüneyt Çakır bu maçı yönetecek isim. Yardımcı hakemler Bahattin Duran ve yardımcı hakem diğeri de Tarık Ongun. Dördüncü hakem olarak da Hüseyin Göçek şu anda, evet, ee, işte onlarla da tam selamlaşma anına geldi.
Yapın bitti mi abla? Söyle.
Futbolcular da şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanındalar.
Ne bakıyor?
Onlarla da selamlaşıyor, tokalaşıyor Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Öyle.
Sana bir tane şey.
Ve yerli yıldızlar karmasından bahsediyor olayım. Ee, Tolga Zengin, Volkan. Bu arada oradaki sesler duyulabiliyor mu?
Bence daha çok ne acaba?
Ben mi buradan duyamıyorum yoksa imkan bu kadar mı Eda?
Hmm.
Tamam. Evet, bir yandan çok fazla ses var. Ben mi duyamıyorum diye merak ettim ama ee, evet, tekrar bir fotoğraf karesi için yan yana gelindi.
Karşılamasın gibi. Hmm.
Çünkü Cumhurbaşkanı orada sohbet de ediyor. Duymak e, önemli olabilirdi ama o stadyum atmosferinde bu zor. E, Abdülaziz Demircan, Ahmet Yılmaz Çalık, Elyasa Süme, Yalçın Ayhan, Mehmet Topal, Mahmut Akan, <clears throat> Soner Aydoğdu özür dilerim, Emre Belözoğlu ki kaptanlık görevlerini yürütecekler. Selçuk Şahin, Mehmet Akyüz, Gökay İravul, Cem Özdemir, Oğuzhan Özyakup, Mehmet Ekici, Selçuk İnan, Olcay Şahan, Erdal Kılıçaslan, Serdar Özkan, Turgut Doğan Şahin, Umut Bulut,
Şimdi güzel.
Bugün on sekiz futbolcusu yerli yıldızlar karmasının ki zaten Süper Lig'de önemli isimler bunların her biri. Şu an itibariyle hepsi Türkiye üniformasıyla, hepsi artık milli takım oyuncusu. Yerlisi yabancısı bence değişmiyor. Futboldan çok fazla anlamam ama önemli olan ruh, bunu biliyorum. Her spor dalında, her iş dalında olduğu gibi onların her biri de şu anda zaten milli formayla karşı karşıya gelecekler. Bir yandan da hafif hafif de yağmur yağıyordu. Yağmurun hızlandığını da şu anki kare bize gösteriyor. İşte ellerinde Türk bayraklarıyla bugün Türkiye diye bağırmak için gelenler, bugün birlik diye bağırmak için gelenler de tek tek ekranlara da taşınıyor. Teröre karşı dayanışma maçında, Yıldızlar Karması şehitlere saygı maçında diyelim. Tam olarak duyurulmuş adı aslında bu. Yıldızlar Karması şehitlere saygı maçında da umalım ki her zaman olduğu gibi temenni odur. Bir yandan spor kazansın ama bugün dostluk, birlik daha da çok kazansın. Zaten hemen karşılarında da Süper Lig'de mücadele eden yabancı yıldızlar olacak bugün. Yerli yıldızlar karmasının karşısında şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan ve e, protokolde tahmin ediyorum ki yerini alacak.
Sana telefon yok mu? Sen ayıp yani. Bundan mı uğraşıyorsun?
Cumhurbaşkanı yolda gördüklerinde zaten şu an itibariyle önüne çıkanlar olursa onlarla da sohbet edecektir diye tahmin edelim.
Allah razı olsun.
E, ve önemliydi.
Bayram sus sus.
Saldırı işte tam da toplumları birbirine daha kaynaştıran, birlik ruhunu arttıran bu stadyumun yanında, daha doğrusu stadyum artıyor.
Bayram.
O günde zaten takımları yerde vurmaya çalışmışlardı. Evet, canımızı acıttılar, canımızı yaktılar ama bizi o acı getirecek inşallah. Sonrasında Kayseri'de bizi sınamak istediler ama yıldır bu milletin onlara pabuç bırakmadığını, evet, bir yandan talimatlar geliyor, işte konuşma gerçekleşiyor. Herhalde daha doğrusu e, yabancılar karmasıyla maç üzerinde istişarede bulundular tahmin ediyorum ki. Ve Fatih Terim de şu an, şu an itibariyle yeşil sahada.
Sen sen telefona dokunmuyor musun bana?
Evet, bir kez daha stadyumda da isimler duyuruluyor.
Ne? Gel
Cumhurbaşkanlığı'nın himayesinde Türkiye Futbol Federasyonu, Kulüpler Birliği Vakfı ve Türkiye Futbol Direktörü Fatih Terim'in koordinasyonunda düzenlendi bu organizasyon.
Burada mı? Bundan yiyorsun.
İşte Vodafone Arena'da, yani o hain saldırının gerçekleştiği stadyumda gerçekleşiyor.
Atıyorum tutuyor. Atıyor.
Bu tarihi anlar kayda geçiyor.
Ha.
Karşılaşmaya Süper Lig takımlarında forma giyen her takımdan yerli ve yabancı futbolcu da Şu an itibariyle yeşil sahada ısınmaya başladılar.
İnat ediyorsun ha.
Ee, müsabakada elde edilecek bütün gelirler, tribün gelirleri, sponsorluk gelirleri Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı aracılığıyla şehitlerimizin yakınlarına ve aynı zamanda da gazilerimize verilecek efendim. Çok çok daha büyüklerini hak ediyorlar. Dediğimiz gibi zaten onun karşılığı parayla ölçülmez ama en azından onların unutulmadıklarını, her zaman aklımızın içimizde olduklarını anlatmanın da yöntemi.
Gıcık ya.
Fatih Terim de bir yandan stadyum için son organizasyonları yapılıyor. Ee, tabii ki artık biraz işi ehline bırakma zamanı. Ee, gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan bir yandan yağmurun altında ama maçı ve ısınma hareketlerini takip ediyor.
Video izliyor, video.
Ama buraları da artık işi ehline bırakmanın zamanının geldiğini gösteriyor.
Video izliyor.
Maç başlayacak. Aykut İnce bu maçı A Haber, A Spor ve radyolarımızdan sizler için anlatacak olan isim.
Video izliyorlar. Uyku
Sözü ona devretmenin zamanı efendim.
A Haber, A Spor ortak yayınında sizlerle birlikteyiz. Değerli seyirciler ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan geliyor başlama vuruşu için.
Yani. Aslında uzatmış ne var?
Hemen yanında da Milli Takımlar Direktörü Fatih Terim var.
Çok daha şey hemen şey olacak. Değil mi? Böyle mesela.
Maçın hakemiyle beraber şu anda Cüneyt Çakır da geldi. Ee, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yanına ve
Evet.
Umut Bulut.
Umut Bulut.
Hı.
Umut Bulut da orada.
Sayın Cumhurbaşkanımızın bu hafta yaptığı herhalde bir hafta içinde ikinci başlama vuruşu. Bir de biliyorsun Trabzonspor'umuzun Akdeniz sahasında açılışını yaptı.
Evet.
Bir de penaltı golü attı.
Ve ilk dokunuş, topa ilk dokunuş Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından gerçekleştirildi. Vodafone Arena'da değerli seyirciler. Birazdan karşılaşma başlayacak. Son bir yıl içinde hakikaten değil mi hocam, yaşadıklarımız öyle kolay kolay şeyler değil. Milletçe çok zor günler geçirdik, geceler geçirdik. Bu zor günler bize bir şey hatırlattı.
Sevgili Aykut.
İhanetle teröre başa çıkmanın tek yolu var. Birliktelik hocam.
Aynen öyle. Ee, aslında e, bir öz eleştiri kendim adıma yapmak istiyorum. Az önce sevgili Ceyla Büyükuzun'la da A-Spor'da yaptığımız yayında da söyledim.
Öyle.
Ee, tabii biz belirli yaşların üstünde olduğumuz için acaba dedik hani neslimizin son örnekleri bizler mi?